Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere buzluktan çıkartmış olduğum vişne ile reçel yapacağım. Ee, ben geçen sene bolca almıştım, temizledim ve buzluğuma kaldırmıştım. Temmuz gibi tazeleri çıkmaya başlayacak. Böyle buzlukta fazladan vişnem vardı ve reçel olarak değerlendirmek istiyorum. Eğer sizin de böyle e, buzluğunuzda fazladan e, vişneniz varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tazesinin çıkmasını, e, tazenin çıkmasını beklemenize gerek yok. Şimdi burada benim bir kilo kadar çekirdekli vişnem var. Tabii yerken biraz sıkıntı olacak ama hani benim için çok da sorun değil. Çekirdekli olduğu için tazeden yaptığımız zaman çekirdeksiz olarak yapıyoruz ve gerçekten en sevmediğim şeylerden bir tanesi bunun çekirdeğini çıkartmak. O yüzden hani böyle yerken çekirdeğini çıkartmak benim için daha kolay olacak. Şöyle ayırıyorum. Demiş olduğum gibi burada bir kilo vişnem var. Şimdi üzerine üç su bardağı şeker koyacağım. Yani burası yarım kilodan biraz fazla şeker. Siz isterseniz hani artırabilirsiniz. Çok şekerli seviyorsanız. Bana göre bu ölçü idealdir. Şimdi kapağını kapatacağım. Şöyle bir iki saat kadar e, oda sıcaklığında bekleteceğim. Hafif sulanacak. Sulandıktan sonra kaynatma işlemine geçeceğim. Bir buçuk saat kadar vişnemi şekerde beklettim. Hafiften böyle sulanmalar oldu. Altını açıyorum. Şu an ocağımın orta gözüne koydum ve yüksek ateşte e, şekerin tamamen eriyip kaynamaya başlamasını bekleyeceğim. Şöyle arada hafiften hani vişnelere, reçel, vişnelere zarar vermeden karıştırabilirsiniz. Biraz daha sonra biraz daha şeker erisin, kendini salsın. Şöyle ara ara karıştıralım. Dibi tutmasın.
Bakın bu şekilde ara ara karıştırdım. Şekerimiz eridi. Hala tamamen erimedi ama az kaldı. Böyle sulandı. Tamamen eriyip kaynamasını bekleyeceğim. Bakın artık şeker tamamen eridi ve kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyorum ve kısık ateşte kıvam alana kadar ara ara karıştırarak reçelimi kaynatacağım. Yaklaşık otuz beş dakikadır reçelimi kaynatıyorum. Şimdi şöyle içerisine bir tatlı kaşığı limon suyu ekleyeceğim. Ve şöylece karıştıracağım. E, limon suyuyla da birlikte şöyle bir iki dakika kadar daha kaynatıp altını kapatacağım. Ve iki dakika sonrasında ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle kıvamını da anlayabilmek için bir porselen tabağıma şöyle reçelimin suyundan alıyorum. Ve çabuk e, soğutabilme adına buzdolabının buzluk kısmına kaldıracağım ve soğuduktan sonra kıvamına bakacağım. İyice soğuduktan sonra tabağımı buzluktan çıkarttım. Bakın kıvamı bu şekilde. Ben biraz önce göstermiş olduğum kıvamı kırk dakika kaynatarak elde ettim. Fakat bu kıvam sizin ne kadar şeker eklediğinize göre değişebilir veya meyvenizin sululuk oranına göre değişebilir. Şöyle yaklaşık otuz dakika kaynattıktan sonra kontrollü bir şekilde kaynatmakta fayda var. Böyle ara ara test edin reçelin kıvamını, ona göre altını kapatın. Aynı zamanda bazısı reçelini biraz daha duru severken kimisi biraz daha koyu kıvamlı seviyor. Ekmeğe sürülebilir kıvamda seviyor. Yine bunu da aynı şekilde az kaynatarak, çok kaynatarak kıvamını verebilirsiniz. Ve bazen istediğiniz kıvamı tam tutturamayabilirsiniz. Ee, soğuduktan sonra baktınız ki çok duru olmuş. O zaman tekrardan tencereye aktarıp şöyle bir beş on dakika kadar daha kaynatabilirsiniz. Veya baktınız çok koyu oldu. Hatta bazen şekerlenebilecek kadar koyu olabiliyor. O zaman da üzerine çok az kaynar su ekleyip şöyle bir dakika kadar kaynatıp reçelinizi tamamlayabilirsiniz. Yani hepsinin çözümü var. Kesinlikle telaş etmeyin. Ben şimdi reçelimi tamamen soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra kavanozuma aktarıp buzdolabına kaldıracağım. Ee, ben reçelimi hiçbir zaman böyle Sıcak bir şekilde kavanozlara koyup vakumlamıyorum. Bu şekilde yapıp buzdolabında muhafaza ediyorum. Yaklaşık bir buçuk iki yıl boyunca da bozulmadan durabiliyor.
Reçelim soğuduktan sonra kavanozuma doldurdum. bir litrelik kavanozla reçel çıktı. Ağzına kadar doldu. bir litrelik kavanoz. Soğuduktan sonra e, kavanoza doldurdum. Daha sonrasında buzdolabında beklettim. Şöyle üç dört gün oldu bunu e, yapalı. Sizlere tam soğuduktan sonraki kıvamını göstermek istedim. Tabii bu süre zarfında biz yedik. Çok lezzetli. Bakın. İstediğim kıvamda. Çok güzel oldu. Kesinlikle sizlerin de buzluğunuzda e, vişneniz varsa yapmanızı tavsiye ederim. E, deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.